I've been zoning, I've been zoning.
Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Belerick oynuyoruz. Zümrüt kostümü gelmiş. M3'ün verdiği ödüllerin 20. seviyesinde Zümrüt muhafız kostümünü veriyor Belerick'e. Biraz kontrol ettim. Şöyle bir <laughs> analiz yaptım. Diğer special kostümünün böyle pasını sökmüşler, cilalamışlar. Bizim karşımıza Zümrüt diye getirmişler. Onun gibi sezdim. Çok benziyor çünkü. Yani diğer special kostümle yan yana koy. Ufak tefek detay farkları var. Yani renk uyumları falan bayağı bir o kostümün pasını söküp cilalayıp getirmişler. Zümrüt diye bizi yiyorlar. Şaka bir yana ufak tefek güzel yanları var. Yani sol elindeki o zümrüt rengi falan hoşuma gitti. Yani Belerick benim sevdiğim bir tank. Oynamaktan zevk aldığım bir tank. Çünkü çok güzel tek atıyor. Çok güzel adam tutuyor. Sadece bu kahraman 4 level'da işlevi gösterebiliyor. 4 level'a kadar sakin, relax oynayacaksın. Gereksiz önde durmayacaksın. 4 olduktan sonra fiske ultiler falan rakip yerde. Benim oynadığım tankları kimse oynamıyor metada. Yok Mino'ymuş, yok Belerick'miş, Gatot'muş. Yani oynayan yok doğru düzgün. Tamam, farmı da aldık. Ha, base hareketleri falan yakışır, yakışır. Tuttum. Tutamadım. Fiske attı. Dur bakalım, bir hareketi yapacağız. Tuttum galiba. Tutamadım. Onu tutmak bayağı zor olacak ya. Görünmüyor ki hero. Bak şimdi bir anda atlayacak buraya. Tamam, beni bekle. Bekle beni. W'su kullandıktan sonra direkt atlamaya kalkacak. Nasıl biliyorum ama. Ama direkt çıktı. Mantıklı oynadı. Tamam, kes onu, güzel. Brody toplan atıyor. Biri mi var orada az canlı acaba? Allah, koşu yolunu atayım dedim. Adam da öyle bir yere koştu ki. Yani kaçman gereken yere değil. Niye buraya <laughs> kaçıyorsun? Niye benim morse olmamı istiyorsun oyun? Koşu yolunu atıyoruz, adamın koşu yolu değişiyor ya. Ne alalım bu maça? Kitle kontrolü botu şart. Sonrasında bir adet ayazımız olacak.
Öldün mü acaba? Ölmedin çünkü 4 değilmiş. Ama onu ben oynamadım. Sadece çok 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 büyük derecede saçma bir kahraman olduğunu biliyorum. Ama daha önce oynamadığım için tamamen hakim değilim. Gördüğüm kadarıyla skill falan kullandıkça, bir şeyler yaptıkça görünmez oluyor. Yani öyle bir bilgim var. Oynasam daha iyi algılarım ama. Boş, aslında bak onu kestin mi? Güzel. Bu sefer tuttum onu. Şöyle bir tane de vurayım. Kes bunu, kes bunu. Oha! Kaçtın mı cidden ya? Neyse. Hala ölmüyor bak. Gitmemiş olabilir. Deneyeceğim. Tamam, kimse yokmuş. Gittim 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 gittim, güzel. Ayaz bittikten sonra bize lanet miğfer lazım bir tane. Onu aldığımız zaman bayağı bir hasar atıyoruz. Takımdaki savaşçı kadar, takımdaki büyücü kadar falan Belerick de vuruyor. Onu almamız şart. Tamam, fiskesi gitti. Akai'ye dikkat. Hemen gelebilir buraya. Ya midde ya da buraya geliyor olabilir. Daha hiç göremedik de Akai'yi. Turtle mı alıyorlar? Turtle'dan ses geliyor. Tuttum. Bende kaldı ya. Oyna buraya. Güzel. Nice. Mid'i açabiliriz biliyor musunuz? Bak buradaki fokusu bırakmayın. Fokusu bırakma. Fokusu bırakma. Aç kuleyi. Açamadık. Lilia çok vurdu ya minyonlara.
Team destroyed a turret. Killing spree.
An enemy has been slain.
Güzel güzel bak. Oyna ona, oyna ona. Bunun şeyi yok. Tuttum ikisini de. Kır kafalarını. Korkma.
An enemy has been slain.
İşte bu.
Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
İnsanlar farklı hero'lar oynarken şöyle büyük hatalar yapıyor. Ne onlar mesela, atıyorum başkası Belerick oynuyor. Belerick çok vuruyor diye veya CC'si kuvvetli diye arkasında kimse yokken 5 kişiye dalması, 3 kişiye dalması çok saçma. Bu tarzda bir tank oynayışı yok. Ölürsünüz. Tankım deyip ölmeyeceğinizi sanmayın, ölürsünüz. Şu anki meta kahramanları çok bozuk olduğu için tankı mankı hepsini delip geçiyor. O yüzden her ne oynarsanız oynayın birazcık da dikkatli ve garanti oynamanız gerekiyor. Gereksiz düşmemeniz gerekiyor. Takımla oynayacaksın. Onların arkanda olduğunu hissetmen lazım. Arkanda kimse yokken oyun yapamazsın. Yaparsan çünkü karşılığı gelmez. Çok güzel. Şuradan bir Silvana gelebilir bak. Helalsiniz, işte bu, işte bu. Aldık fiskeyi. Çok güzel, o da düşmüş. Tuttum onu. Bir tane vurayım şöyle. Öldü, güzel. Şu an dursam burada büyük sakıncalar doğuracak. Ben gidiyorum. Vallahi bizimkilerin kafasını kırdılar.
Your team destroyed a turret.
Yani her ne olursa olsun bence bir fiske ultime bakar bu maçı kazanmak. Geri bile düşsek rakibin arasına girip fiske ulti attığım an işler değişir. Zaten kendim yarı hasar atarım. Güzel tuttum burayı. Çok güzel. Tekrar tutacağım. Tuttum onu. Tuttum, vur kafasına. Çok iyi. Takımınız kötü geldiği zaman yapabileceğiniz bir şey yok. Bak. Bu oyunda iyi ve kötü oyuncu diye bir şey var. Evet var. Kimse yalandan diyemez. Yok öyleydi, yok böyleydi. Abi adamlar bencilse ve cehalete kapılmışsa, öğrenmeye açık değilse bu kötü oyuncu anlamına gelir. Öğren abi, öğrenmek kötü bir şey değil. Öğrenmediğin, bilmediğin hero'yu alıyorsan kötüsün. Kavga edip bilmediğin hero alıyorsan inadına, toksiklik yapıyorsan kötüsün.
Bir kahramanda yeteneğin yoksa, başarın yoksa bu pratikle alakalı. Belki sana kötü diyemem ama sinirlenip bir şeyler yapıyorsan şöyle atayım şunu da. Ben base atayım. Mesela adamlar benim takımıma geliyor, kavga ediyor, main çekmiyor. Main çekmediği için karşı takım beni yenip good game'ler atıyor. Ben böyle şeyler çok yaşıyorum. Umurumda mı değil gerçi. Sorun değil. Ama hakkı veriyorsun abi. Biriyle tartışıyor mesela. Takımda 5 kişiyiz. O adam biriyle tartışıyor. Sana win yok. Takımdaki 3 kişi ne olacak baboş? Takımdaki 3 kişinin suçu ne? Tartıştın, kavga ettin, adamla anlaşamadın, eyvallah. Bu fitlemeni veya kötü oynamanı gerektirmiyor. Toksiklemeni gerektirmiyor. Bence iyi oynayıp maçın sonucunda gidip adamla özelde tartışabilir. Buna ömürlük CC attım, kes bunu. Oğlum bu çocuk ölmüyor ya.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Shut down. Enemy double kill.
Silvana mahvetmiş sizi ya. <laughs> Ya şöyle geri geri geliyor ya, çok hoşuma gidiyor ya. Adamın Q tutunca böyle geri geri geliyor. Sanki ipe bağlamışsın gibi. Tamam, o da yakalandı ama bence çıkmamız lazım. Yakalandı ama arkasında ayakkabısını gördüm. Bu arada bu Lilia'nın mesela ultisi olup olmadığı anlaşılıyor biliyorsunuz. Ama bir arkadaş yoruma yazmış mesela, kaç yıldır oynuyorsun Lilia'nın ultisinin olup olmadığını bilmiyor musun diye. Arkasında ayakkabısı varsa ultisi vardır, evet, bu belli bir şey. Yoksa yoktur. Ama bu Lilia'nın ayakkabısı gözükmüyor her zaman. Bazen ottan çıkıyor, bazen uzaktan geliyor. Yani bunu göremediğiniz için mümkün olmuyor. Şunu bir kes. Tuttum ben de burayı. Hasarı kes ya, hasarı kes ya. Adamları tek başıma kıtladım ben burada. Güzel. Belerick Reis yapıyor şovunu. Ne diyor?
Killing spree.
<laughs> Çok garip şeyler dönmüş yalnız. Çok acayip acayip şeyler dönmüş chatte.
Aha. Ölmeyeceğim. Öl bakayım bir sen. Ya ölseydi be çok tatlı olacaktı. Ben ölecek diye hayal ettim onu.
Slain. Ally has been slain.
Öldü, güzel.
Double kill. An enemy has been slain.
Bize şimdi bir ölümsüzlük please.
An ally has been slain. Double kill.
Helal kardeşim. Uçanzi, kaçanzi, Poheos. Poveus. Poveus. Pohe nedir ya? Poveus değil mi bu?
Attack the Lord. Battle spell in cooldown.
Pençesi yokmuş. Mide mi oynayacaksın? Gel bakayım ya, buraya bir pusalım. Bence 3 kişi bile katlederiz orayı. Mavisi yok ama mavisine gitti. Var. Gel. Yememiş mi? Yememiş. Ama ben sizi kıtlarım burada. Bak kıtlarım. Bak gerçekten kıtlarım. Bir fiskeye ulti diyecektim. Fiskem yokmuş.
An enemy has been slain.
Güzel, şu an Lord giremez miyiz?
Battle spell in cooldown.
Pençesi yok. Pençeyi atmış.
An enemy has been slain.
Oh shit Michael, geldim.
Good game. Well played.
Bak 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 bak, geliyorum, olay yerine yakınım. Arkadan kıtladım onları. Kapattım arkalarını.
Destroy the turret. An enemy has been slain.
Kapattık da gelmediler.
Your team destroyed a turret. Enemy has been slain. Good game.
Şuradan mı gelecek? Fırlattım bunu. Oh. Bir daha tuttum. <laughs> Çok eğlenceli ya.
Killing spree. Your team
Gel bakayım geri, gel gel. <laughs> Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Bu maç ölmeden bitsin. Bundan can. Güzel. Bitti.
Victory!
Kısa sürdü galiba ya. Bir maç daha ekleyeceğiz buna. Kral tacı mı? Dedim bir an MVP mi olduk acaba? 3-0-18 oynamışız. Güzel. %13 hasar. Poyuz kadar hasar atmışız. %26 tanklamışız. Güzel maçtı. Buna bir maç daha ekleyeyim. Bir sonraki maçta görüşürüz arkadaşlar. Bir maçtan tekrardan selam arkadaşlar. Clean çektim. Kaldı alayım dedim. Yani kalmışken almamak kötü olur. Karşıya kaldığı zaman sıkıntı oluyor. Çünkü çok fazla güçlü. Late'e kaldığı zaman kesemeyeceği pik olmuyor. Tankları bile rahat rahat indirebiliyor. Yani en başta karşıya baktığım zaman Brody, Yuzong'u, Fasha'yı falan çok rahat keserim late'de.
Welcome to Mobile Legends!
O yüzden direkt alayım dedim. Special kostümle girdim. Öyle çok cowboy tipi bir kostüm.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Cowboyları da severim böyle. Bu Layla'nın manitası değil mi? Onda da toplar ve güller var. Vay be. Aklım eskilere gitti bir anda şöyle. Mia Layla ile maç taşımaya çalışıyorduk ya. O zamanlar hero falan yok. Herkes daha oyunu yeni öğreniyor. Biz Mia, Layla, Zilong. Onlarla maç taşımaya çalışıyorduk.
Try to outrun my bullets. Listen to your shadow.
Q gelirse yakarım ama seni. Feni var orada.
Enemy missing.
Buna dikkat etmemiz lazım. Şu armor botu hemen alayım. Bize fazla hasar atamasın. O da böyle iki tane zırh almış ama antik zırhın küçüğünü mü çıkacak acaba ilk?
Girls can resist a gunslinger like me. You can't blame them for that.
Öyle bir şeyler yapabilir.
Don't panic.
Şuradan şunu bir önerelim.
On the way.
Aynen bak, antik zırhın küçüğünü çıkmış. Şu an benden fazla hasar yemeyecek. Ben de armor bot çıktım. Bitmeyen savaşı kayacağım direkt. Yani bence çok sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum burada.
You girls can resist a gunslinger like me. You can't blame me for that.
An enemy has been slain.
Şurada Fini var. Buraya oynayabilir.
Do what the folks do, visitor.
Mid'e git. Tamam. Mavisini alacak. Oradan Turtle'a falan geçecek derken burası bayağı bir rahat.
An enemy has been slain.
Oğlum çılgın mısınız siz?
Killing.
Vay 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 vay, fiskeler miskeler falan pişmandı. Güzel. Buradan çıkıyorum o zaman.
Battle spell in cooldown. Ult is not ready.
Justice has long arms.
Brody'nin fiskesi yok. Benim fiskemi aldılar ama yapacak bir şey yok. Ben atmazsam orada yatardım aşağı.
An enemy has been slain. Enemy double kill. Double kill. Shut down. Enemy triple kill.
Allah 110 reis 3'te 3 atmış.
I'll make sure justice is served.
Enemy maniac.
Hop manyak.
Initiate retreat.
Listen to your sheriff.
Bana bir tur destek gelse bunu keseriz aslında ya.
Need assistance.
Fiskesi de yok. Birebir takasa girdiğimiz zaman ulti faktörüyle bana biraz fazla vuruyor.
Few girls can resist a gunslinger like me. You can't blame them for that.
Yani öldürebilir bir dahaki şeyde.
Do what the folks do, visitor.
An ally has been slain. Sorry.
Don't panic. Link is on the way.
Sıkıntı yok baboş.
An enemy has been slain. Launch attack.
Bak bunun fiskesi yok. Çok rahat keseriz bunu.
You have slain an enemy.
Güzel.
Ult is not ready.
Eyvallah.
Weapon and hands up.
Thank you.
Oynarız, oynarız.
Ult is not ready.
Az canlı bir faşa vardı orada.
Attack. Enemy has been slain.
Çok güzel. Ben de direkt faşaya fokusa gittim. Yattı zaten aşağı.
Sorry. Has been slain.
Şu Brody'yi bir tur daha düşürelim kanka. Gel bakayım. Gel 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 gel. Bak ben oyalayacağım onu şimdi.
Ult is not ready.
Drop your weapon and hands up.
Saldıralım.
Launch attack.
Few girls can resist a gunslinger like me.
Kufra geldi.
You can't blame them for that.
Ally has been slain.
Evet, Chu Reis tekrardan aşağılarda.
Launch attack!
İki kişinin durumu pek iyi değil şu an. Abi ne oluyor?
Ally has been
Allah Allah. MS girdiği yere baksana ya. Oha! Yuh!
An early
shut down.
Ne çıktı bu? Daha bir şey çıkmamış ki ama 3 kill almış abi adam. Öne geçti farmda. Vurur yani.
Kill. Missing. Triple kill.
Hemen bir kemer çatlatalım o zaman.
justice has long arms.
An ally has been slain. Shut down.
Justice prevails.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Oynarız aslında, biliyor musun? Bir şeyler yaparız bence.
Ult is not ready.
Yaparız yaparız. Canları öyle şey değil yani. Bence indiririz.
Few girls can resist a gunslinger like me.
Geliyorum.
You can't blame them.
Ult is not ready.
Hadi bir anda.
Sir. Just a lonely man on his way in the desert.
Şu turtle'ı da kıtlayalım hemen.
Drop your weapon and hand.
Launch attack! The enemy has slain the turtle.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
An ally has been slain.
Kufra var şurada.
Unstoppable! You have slain an enemy.
Güzel.
Your team destroyed a turret.
I'll make sure justice is served today.
Your team destroyed a turret.
Justice
Ona bir şeyler yapamayacağız gibi. O gitmiştir ya. Direkt kuleye fokusladım ben.
Ult is not ready.
Kaç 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 kaç. Geliyor ejder, geliyor. Çok kötü geliyor.
Try to outrun my
Hadi görüşürüz.
Ult is not ready. Killing spree!
Sen bir at.
Your team destroyed a turret.
Listen to the sheriff.
Oğlum bir ulti falan yok muydu ya? Çok rahat keserdik aslında.
Launch attack!
Justice prevails. Do I even have to repeat that?
Benim kemer bitiyor. Ben bayağı bir sağlamlaşacağım. Ondan sonra bir tane de saldırı item'ı.
Drop your weapon and hand it up.
Sonra rakibe yatış spor diye düşünüyorum. 4 birim çünkü kötü durumda değilim.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Monster kill. An ally has been slain. Double kill. Triple kill.
Güzel. Kim kaldı? Paşa mı kaldı? Var mı bir info? Info yok. Ay, farmı kes. Ben şuradan bir zırt delme alayım ya. Ya da kritik alayım.
Don't.
An ally has been slain. Ally has
Geliyorum, geliyorum. Çok kötü satışlar var. Çok kötü satışlar var.
legendary. Double kill. An enemy has been slain. Mega kill.
Şurada.
Try to outrun my bullet.
Double kill.
Çok güzel.
Listen to your sheriff, boy.
Lord girmedik mi peki?
Request backup.
Girebiliriz.
Your team destroyed a turret. An ally has slain.
Güzel. Şöyle bir kenarcıktan base'imizi atalım.
No girl can resist a gunslinger like me. You can't blame him for that.
Farmda iyi durumdayız. Brody antik zırh almış. Biraz az, az hasar yiyecek ama zırh delme alırsam her türlü. Şu farmın güzelliğine bak. Gitme gitme gitme. Ay üf üf. Aşırı güzel farm birikiyor. Burası ne böyle bereketliymiş burası ya.
Legendary. An ally has been slain. Double kill. Triple kill. Monster kill.
Güzel. Cowboys kardeşim. Cowboy cowboy.
Don't panic.
Kaçamazsın.
Destroyed a turret. Your team Destroyed a turret.
Şu Faja'ya bir tek atayım da.
I've got a book with your names in it.
Attım şu an. <laughs> Evet, şu an attım tek. Çok güzel tek attım yalnız. Ama bir tek atmışım var ya, üf. Boşu boşuna öldüm ya.
Victory!
<laughs> Neyse. Evet, ikinci maçı da 7-2-6 Clint. Böyle tamamlamış oluyoruz. Hasar tablosu da bu şekilde. Güzel maç. Takımın eline koluna sağlık. Bugünlük böyle.